Merhaba arkadaşlar, ben VeTRoL ve bugün sizlerle GTA San Andreas'a yatay geçiş yapacağız. Güzel videolar çıkartmaya çalışacağım. İyi seyirler dilerim. Bir San Andreas videosu çekelim diyorum. Çekelim yani. Tamam, şimdi heyecanlandık tabi. Sanırım 5. ya da 6. video. YouTube'a yüklemiyor. Yapacak bir şey yok diyoruz ve yine oyun diyelim. Full HD çözünürlükte çekiyorum video herhalde. Güzel olur ya. Eğer sorun olursa en aşağısını çekeriz ya. Lag falan olursa. Lag demişim işte. Sorun falan olursa. Evet. Sanırım biraz kasma var. Hemen ayarlara girelim. Keşfedilmiş. Şöyle tamam. Şöyle mi yapalım? Aynen böyle yapalım. Tamam. Aynen, şimdi kasmıyor. Tamam. Evet arkadaşlar. İlk videom demiştim yani videonun başında. Şimdi CJ'ye gideceğiz. Sanırım birazcık daha kasıyor. Hemen ayarlayayım bari de. Neyse, artık bu ayarda oynayacağız. Oha lan, tost makinesi de çekiyormuş gibi oldu ama neyse. Evet. Şöyle ilk videom olduğu için şöyle bir 6-7 dakikalık bir video çekmek istiyorum. İbnenin torunu geldi, vurdu bisikletime. Ben bu bisiklete 300 lira saydım diyoruz, adam durdu. Neyse, şu CC'ye gidelim. Aa! Mübarek. Evet.
Grove Street. Home.
Adam evime geldi diyor.
At least it was before I fucked everything up.
Küfür etti lan. Neyse. Eğer videolarım sevilirse devam ettirmeyi düşünüyorum arkadaşlar. Yani siz de destek olursanız ne bileyim yani güzel videolar çekeriz. Sonra birleşip ne bileyim bir multiplayer GTA atarız.
You wanna drive?
Minecraft atarız. Ne bileyim online oyunlar oynamaya çalışırız birlikte.
Follow my lead.
Bu sefer bisikletim sarı.
Lan. Birazcık daha yükseltsem mi ki ayarı ya? İlk video arkadaşlar biraz ayar. Oha. Geldi yine ya bu. İlk videolar ya arkadaşlar, biraz ayar çekeyim diyorum. Tamam, o zaman bu kadar olsun. Tamam. Bir bisiklete mübarek. Ya var ya, HSO'ya mı yazacaklar sonra? Oha lan. Öleceğiz. Yaz HSO'ya yaz. Bak hile de yazdırdı bana. Şu bisiklete bir bin mübarek seni ya. Yakaladı beni, bırakmıyor ya. Neyse, hilemiz var. Hilemiz yeter. Böyle çok mu garip oldu acaba? Daha mı sıcak oyunda acaba? Bak ya yine geldi ya. Söverim ben buna ya. Seni uzaya gönderirim ha. Şu arabaya çarpsın bari de. İlla SOM yazdıracak bana bir kere daha bak. Daha oyunun başında milyarder olduk ya. Kasaptan almış zaten. Baksana. Çek punk. Bir götürüyorum bana. Bakın arkadaşlar şimdi 10 numara bir şey yapacağım. Ne oldu? Ne oldu? Amık seni. Neyse. Evet. Kaç kaç kaç. Kaç pampa.
Keep up, motherfucker.
Anayı küfür ettiğimle. Neyse. Bisikletim yakıyor hani. Düdüğümüzü öttüre öttüre gidelim. Aa!
You just a liability, CJ.
Düdüğüm pazardan. Allah korusun nazardan.
Why you bother coming back?
Oo, çok güzel dönüyorum.
Was it this bad before you left?
Left diyor. Left ne taraftı?
East Coast got you all
Bu taraf mı ya? Aynen bu taraf. Left solmuş arkadaşlar. Bu sefer. Evet. Left solmuş. Right da sağ. Unutmayalım. İngilizce öğren. Lazım olur. Geç pampa geç. Zenciler size. Ben beyaz zenciyim.
5-6 kere yapınca görevi tabi ister istemez nereye gideceğini falan ezberliyorsun. Ne yaptı lan araba öyle? Takla attı. Mübarek. Kendini. Bak yine geldi ya, söverim. Gelme. Polis var, polis, bana bir şey yapamazsın. Hayır. Hayır. Vurma bana. Bana vurma. Lan nasıl olsa SOM var.
Move it, CJ. You embarrassing us, nigga.
Hadi git hadi. Bana kim vurdu lan? Tam bak, yeşiller bizdenmiş pampa. 6. video olmasına rağmen çok zindeyim. Neydi lan o? Zin. Heh, zindeyim. Yani bayağı enerjik.
What's the matter, fool?
Yes, of course.
I got with them motherfuckers, though. Showed them niggas who's gangster. Ryder, nigga. So when you leaving, Carl?
Evet. Görev tamamlandı diyor. Mission complete. Saygı aldık. Devam etmek için Carl Jobs'ın evine gir diyor. Arkadaşlar isterseniz burada bitirelim. Videomu izlediniz. Abone olmayı unutmayın. Neden böyle dedim? Çünkü abone olursanız devam eden videolarımı da izlemiş, geldiğinde izlemek istersiniz ve izlemiş olursunuz gibi bir cümle kurdum ama ne bileyim, izleyin yani benim videolarımı. Sevinirim. Şu park edeyim de şunu şuraya. Şimdi gideyim eve. Evet arkadaşlar. Ben niye böyle ses söyledim? Neyse. Ne diyor? Warning to more chat of biz activation. Şimdi en sona kaydedeyim. Kaybetmemek için. Tamam. Şimdi oldu sanırım. Evet. Merhabası ya. Herkese iyi günler arkadaşlar. Bu arada ben VeTRoL. Herkese iyi günler dilerim. İyi oyunlar pampalar.